Merhaba
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bugün biz sizlerle
Evet arkadaşlar.
Sizlerle bir
birlikte suda yüzen
Sudan solucan yapıyoruz. Ben anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi iki dakika ben, ben hemen size şöyle yanıma çekeyim arkadaşlar. İhtiyacımız suda yüzen balık şey yapacağız. Balık diyorum, solucan yapacağız. İhtiyacımız bir adet peçete.
balık.
Böyle peçete olabilir. Yani tuvalet kağıdı olabilir. Onu bilmiyorum. Bir adet pipet.
Evet.
Ama ince olmalı.
Ondan sonra evet ince olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, bir de boya kalemleri gerekiyor. Biz marker kullanacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar markerlarımız bunlar arkadaşlar. yirmi dörtlü marker. İsterseniz boya kalemi kullanabilirsiniz.
İsterseniz ama markerlarınız çok büyük de olabilir. yirmi dört olma.
Böyle de kullanabilirsiniz. Yani siz istediğiniz boya kalemi kalmış arkadaşlar. İstediğiniz türde kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar en başta evet her şeyi kullanabiliriz.
İsterseniz mesela keçeliden sonra
Şimdi arkadaşlar şimdi herkese peçetemizi veriyoruz. Bir Seva'ya, bir Mesut'a, bir bana. Evet arkadaşlar markerlarımızı açıyoruz.
mavi pipet alacağım.
İki renk marker seçeceğiz. Tek iki tane olacak. Mesela ben mesela hmm, ne seçsem?
Pembe. Sarıyla pembe.
Sarı ile pembe seçti Seva.
Aa, ben sorayım.
Mesut onu seçtim. Ondan sonra ben de ne seçebilirim? Mavi ile ne olabilir buna? Mavi ile şöyle bir renk var. Ben de bunları seçiyorum.
Bakayım o pen, o kırmızı.
Evet, mavi ile kırmızı olsun benimki. Şimdi arkadaşlar böyle çizgi çiziyoruz. Sevaları da ben göstereyim.
Bu arada ben arkada kaldım.
Siz, siz iki dakika bir çizmeyin. Tamam, gel Mesut. Evet, şimdi şöyle azıcık daha kamerayı düzenleyelim. Çünkü az önce gözükmüyorlardı. Şimdi ben size Mesut, Mesutlar, Mesut'cum, Seva'cığım ben başta size göstereceğim nasıl yapacağınızı.
Mesut biraz
Siz de ona göre yapın.
Ben
Markerlarımızı alıyoruz. Mesut iki dakika siz yapmayın. Çünkü ben size nasıl yapacağınızı göstereceğim.
pardon.
Mesut.
Pardon.
İki dakika siz yapmayın. Ne oldu?
Pardon. Gönlüne geldi yanlışlıkla.
gözüme gel.
Hiçbir şey olmaz. Böyle küçük kazalar olabilir.
Oo, kırmızıya bak.
Evet arkadaşlar, ben size de göstereceğim. Evet arkadaşlar, örüntü gibi yapıyoruz. Örüntüyü bilirsiniz. Bakın böyle mesela.
Birinci sınıfa gidenler biliyordur.
Turuncu. Evet, herkes bilebilir. Turuncu, mavi, turuncu, mavi, turuncu, mavi diye ilerleteceğiz arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş ilerletelim arkadaşlar. İlerlettiğimiz zaman size videonun devamını göstereceğim. Evet arkadaşlar, şu anda arkadaşlar biz yaptık bakın. Böyle her, herkes göstersin. Benimki böyle oldu. Evet arkadaşlar.
Benimki böyle.
Mesut'unki böyle. Seva'nınki de böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunları herkes pipetlerini alsın. Ben sarı alayım.
Ben biliyorum mesela.
Ben bir tane
Bir tane pipet vardı. Ha, o da yanında Seva'cığım. Ama ben size yapacağım. Siz yapmıyorsunuz. Durun, ben tek size pipet verdim. Herkesin pipetiyle yapacağım. Çünkü siz kendiniz yaparsanız yanlışlıkla kaybeder ya da kötü yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, böyle ön yüzüne doğru sarıyoruz yavaş yavaş. Hop. Böyle çok sıkı saralım ki olabilsinler, güzel dursunlar. Ama olmayabilirse üzülmeyin. Belki onu yanlış şeyler yapmış olabilirsiniz. Denemekten vazgeçmeyin.
evet.
Şöyle yapıyorum. Evet arkadaşlar, çünkü ben de mesela yapamamış olabilirim mesela. Böyle çok böyle sıkı sarman gerekiyor veya böyle çok hızlı çekmen gerekiyor. Şimdi arkadaşlar ben bunu tutuyoruz. Böyle bunu doluyoruz. Mesut yapmış.
Ay.
Ben Seva'nınkini birazdan yapacağım.
Ben Sevankine bir başlayayım.
Hayır Mesut Mesut'cum. Ben şimdi Seva'nınkini yapacağım.
Arkadaşlar böyle oluyor. Bunları suya koyuyoruz. Sonrasında su dökünce renkler çıkıyor.
İki dakika size göstereyim. Renkler çıkmasından değil hareket ediyor. Ay. Ben baştan açacağım arkadaşlar çünkü oradan çıkartamadım. Evet arkadaşlar ben yapana kadar zaten arkadaşlar anlamışsınızdır.
Ben yaptım.
Böyle sarıyoruz. Sonra böyle iki kere böyle böyle yapıyoruz arkadaşlar.
Ben Sevankini yapayım.
Birazdan size iki videoyu aktaracağım. Evet arkadaşlar
Arkadaşlar yaptık.
Arkadaşlar soğanlarımızı
sessiz olalım.
Evet.
Sessiz olun, bebek uyuyor.
yaptık.
Evet arkadaşlar yaptık. Bakın böyle oldu. Evet arkadaşlar böyle geçiriyoruz. Çat çat ediyoruz.
Şimdi suya koyacağız.
Evet arkadaşlar şimdi suya hemen gidiyoruz. Arkadaşlar mutfağa geldik. Şimdi hepsini böyle yan yana diziyoruz. Şimdi Mesut'cum sen çay bardağına azıcık bir su doldurabilirsin. Mesut şimdi çay bardağına su dolduruyor. Evet. Ver bakalım.
Şimdi de döküyoruz.
İzleyelim. Bakın şekli değiştirdikçe çok belli oluyor. Bakın büyüyorlar arkadaşlar.
En fazla benimki.
Evet arkadaşlar ortadaki çok güzel oldu.
Bana hiç gelmedi.
Evet arkadaşlar bakın büyüdü. Eskiden şu kadarlarken bakın bu kadar oldular. Bakar mısınız solucanlarımız hareket etti arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de yapmanızı öneririz.
Evet kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Unutmayın.
Görüşürüz.